Hiçbir şey bilmeden, bak buraya çok vurgu yapıyorum. Hiçbir şey bilmeden, araştırma yapmadan, anlamadan, özümsemeden sizler sadece sınava hazırlığa odaklanarak bu süreci yönetiyorsunuz. Sonrasında o bölümlere gittiğinde sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz. Arkadaş, hedef, hedef, hedef dediğimiz şey belli başlı kademelerden oluşur. Bir bölüme dair hedef koymak benim gözümde hedef değil. Eğer o bölümü bilmiyorsan, o bölümü tanımıyorsan. Öğrencilerin çoğunda en büyük hatalardan bir tanesi bence bu. Ben hocam hukuk istiyorum. Güzel, iyi, hoş. Çok mu istiyorsun evladım? Vallahi çok istiyorum hocam. Ben hukuk için dünyaya gelmişim. Daha sen okuduğun yıl boyunca, yıllarca üniversite eğitiminde hukuk okurken hangi derslerle yüz yüze kalacağını araştırmazsan, o bölümden sonra mezun olunca iş sahasını, iş alanını daha başta araştırmazsan, o bölümü sadece istersin. O bölümün sana uyup uymadığını anlayamazsın.